Borsa Babası'ndan herkese selamlar, sevgiler dostlar. Ben Hasan. Arkadaşlar bakın, Sasa'da artık çok güzel yerlere gelmeye başladık. Bir testere piyasası olacak Sasa'da. Ama bu Sasa'da bir testere piyasası nasıl olacak? Bunları geçmeden önce herkes YouTube sayfamızı abone olmayı unutmasın dostlarım. Ve şimdi öncelikle bir temel analize başlayalım. Bakın, temel analiz çok çok önemli bir şey. Bugün %4'lük bir yükseliş, 3 lira 13 kuruş seviyesi ve en sonki piyasa değeri 6 milyar TL arttı dostlar. Yani bugün 6 milyar TL'lik bir giriş oldu piyasa değerine. Şimdi dostlar bu piyasa değerinin bakın ilk etapta anlatmak istediğim şuydu benim. Bakın önceki videolarda beni işte TikTok'tan, Instagram'dan takip edenler falan da var zaten. Oralardan takip eden insanlar bilir ki ben devamlı dediğim şey işte örnek 3.30'a gelir. Bakın yaklaşmış. Ardından tekrar 3 lira seviyesine iner. Tekrardan bekletir. Tekrar 3 lira 30 kuruş yapar. Ardından tekrar 3 lira seviyesine iner. Ondan sonra mesela bir 2.77 lira seviyesine bir hedefliyorum. Buraya gelmesini mesela bir insanları korkutmamak amaçlı bir düşüş bekliyorum. Bu da olacak arkadaşlar ileriki zamanlarda. Daha var arkadaşlarıma. Yani bir ayı falan var yani bunda. Ondan sonra tekrar mesela yükselişte 2.77'lerden 3.20'ler yapar. Böyle böyle bir testere piyasası olacak piyasa. Yani Sasa'da arkadaşlar. Zaten önceki videolarda anlattığım hep buydu. Şu anki bu aşamadayız. Bu aşamadan sonra 2,5 lira seviyesine kadar bir geri çekilme bekliyorum. Bakın bu geri çekilme neden arkadaşlar? Geçmişte şurada bir bakın çok çok geçmişte hatta yani ta 2022 falan yani orada bir direnç var. O direnci destek olarak alacak arkadaşlar bence. Bu direnci destek olarak alacak. Mesela bakın şuradaki direnci destek olarak aldı. Fiyat bakın şu an buralarda sürünme yapıyor. Görüyorsunuz. Yani hep belirli destek seviyelerinin direnç hani belirli direnç seviyelerine destek alır, ardından yoluna devam eder. Ama en sonki alacağı arkadaşlar 2,5 lira bana göre. Bu 2,5 lira seviyesi hatta 2.60'lar, 2.70'ler bakın 2.70 ortalama 2.65'te anlaşalım. Bu seviyeler arkadaşlar bir ortalama toplanma seviyesi olabilir. Bakın bunu herkes not etsin. Tamam mı? Sasa'da. Ardından son bir keriz silkelemesi, yani arkadaşlar bu piyasada bir tren gidecek, yani Sasa trene gidecek. O treni son kez atlamak isteyenler olacak. O da arkadaşlar 2.90'lardan tahminimce. Bakın bunlar hep benim tahminim. Ve şu anki tahminlerim de zaten güzel çıktı. Ben Sasa'nın bakın ta 4 lira 40 kuruş seviyelerinden bu seviyelere geleceğini zaten arkadaşlar önceki videoda zaten söylüyordum ki onlar artık oldu.
Ardından demek istediğim şimdi artık bakın işte 3.30 yapar, ardından 2.90 yapar, tamam mı? Son alım fırsatı girmeyenler için burası olur. Ve 2 lira, pardon 4 lira 10 kuruş seviyesini zaten kırdığı an günlükte 10 liraya kadar felaket bir yükseliş gelebilir. Ama arkadaşlar SASA'da uzun zamandır duran yatırımcılar var. Bu duran yatırımcılar artık ufak ufak çıktı, yani neredeyse zararına sattı çıktı. Yani şu an bu piyasa hisse yönetenler bunu biliyor. İnsanların elinde ne kadar lot olduğunu, her şeyi biliyor arkadaşlar. Ben sadece mantık çerçevesinde bunları sizlere söylüyorum. Ve her zaman zaten bunlardan bahsettim. Onun dışında mesela SASA'da SASA hakkında şurada hemen haberlerimiz vardı. En son SASA'da arkadaşlar ne oldu? Erdem Holding pay sattı. 170 daha payı bulunuyor yani. Güzel. Aslında çok korkulan bir şey yok zaten dostlarım. Ne demek istediğimi zaten anladınız. 10 liraya daha var arkadaşlar. Bu da 2026 Mayıs Haziran'dan sonra olur. Yani Mayıs'ta artık bir kıpırdaşma başlar. Haziran'dan sonra artık şaha kalkmasını bekliyorum SASA'nın arkadaşlar. Onun dışında diğer videoları mutlaka izleyin. Kanalımıza bakın, abone olun ve videonun açıklama kısmından Borsasyum Telegram sayfasına mutlaka girin, katılın. Hepinizi buraya bekliyorum. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.